Kuzenimle Yuvarlak Çay'dayız. Şimdi deneyimleyeceğiz buranın tandırını. Yıllar önce deneyimlemiştim ama kuzenimin fikri çok kıymetli.
Ta 15 yaşında, 13 yaşında, 12 yaşında geldiğimiz bir çaydır efendim burası.
Evet.
Ağustos'tan sonra oğlakları varmış. Biz bugün Temmuz ayında güzel kuzusunu tadıyoruz. Burası Yuvarlakçay Çınar efendim.
Çınar Restoran.
Kalabalıktan da anlayacağınız gibi burası özel bir mekan.
Evet, tadar mısınız efendim? Sevgili kuzenim Emirhan.
Tatmaz mıyız efendim?
Gurmedir kendisi.
Tabii ki tadarız. Aman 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 aman.
O yüzden çok merak ediyorum. Yağlı istedik, yani yağlı parça olsun dedik.
Kuzuda koku olur diyenlere buraya gelmelerini, bir koklamalarını öneririm. Koku yok.
Vay vay vay. Doğru seçim.
Karnımız yanıyor efendim.
Bir tane de lütfen şu yoğurtlamadan, Ege'nin meşhur yoğurtlaması.
Hemen bir tane yoğurtlamadan. Hayat budur efendim. Kalkıyorum efendim. Güneşim doğuyor efendim. <laughs> Geliyorum Yuvarlakçay'a efendim.
Yuvarlak Çay'dan sevgilerimizi gönderiyoruz. Gerçekten tadılası lezzetler, tandır ve yoğurtlama. Buyurun gelin efendim.